Kocaelispor'un Gençler Birliği ile iki iki berabere kaldığı maçı protokol tribününde izleyen Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, maç öncesinde maça gelen Kocaeli Sporlu taraftarlara bayrak dağıttı.
Oğuz Bey böyle açın. Tamam Sayın Valim.
Maç öncesinde taraftarlara bayrak dağıtarak Cumhuriyet bayramlarını kutlayan Kocaeli Valisi Seddar Yavuz mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Bayramımız kutlu olsun. Bayrak dağıtıyoruz. Çok mutluyuz, gururluyuz. yüzüncü yılımızı kutluyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tebrik ediyoruz. Gönülden kutluyoruz. Büyük bir sevinç ve gururla hepimiz inşallah yarın da yine meydanlarda olacağız. Bayramımızı kutlayacağız. E, bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucu gazisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyoruz. Ülkemize, milletimize hizmet eden tüm büyüklerimize bir kez daha saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Türkiye'nin ikinci yüzyılında daha güçlü bir Türkiye'ye doğru hep beraber gideceğiz. Birlik ve beraberlik ve kardeşliğimizi pekiştireceğiz. El ele, gönül gönüle inşallah küresel güç Türkiye'yi inşa edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Bayramımız kutlu olsun.
Sayın Valim, Kocaelispor maçı Gençler Birliği çok kısa.
Kocaelispor'u şampiyonluk olmasını istiyoruz. Kocaelispor'a şampiyonluk yaraşır. Bugün de tribünden Kocaelispor'u destekleyeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.